Değerli izleyiciler, P K K Yürütme Komitesi üyesi Duran Kalkan e, gündemdeki gelişmelere ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı.
Ben şunu da söyleyeyim, yani A K P yenilmiştir. A K P'nin çöktürme planı yenildi. Kendisi dün bir ayağı çökmüş, diğeri de çökmek üzere. Diz çökmeye geliyor. Çünkü bunu iki bin on dördün Eylül'ünde yapacaktı. Şimdi iki bin on altının ocağındayız. Ee, e, saldırdığında Kürtler direnemeyeceklerdi. Son gelişmeler gösterdi. İşte e, dokuz Ocak direnişi. Paris'ten Amed'e bütün kentlerde kadınların koyduğu irade zaferdir. Zaferin garantisidir. E, e, hemen ulaşacaklardı. Hesapları buydu. Oysa bu kadar yani mevcut e, öz yönetim e, duruşu ve e, direnişi A K P'nin bu çöktürme planını yenilgiye uğratmıştır. Tersine döndürmüş, A K P'nin e, diz çökme, yenilme süreci haline getirmiştir. Bakın diyorlar saldırıyoruz, hala giremiyorlar. Ee, birkaç kasabada, üstelik her tarafa dağılıyor.
Sur'da kırk günü geçti.
Sur'da kırk gün olmuş, hala yakıp yıkıyorlar. Yine de e, e, Kürt halkının o kahramanca toprağından evet. çıkmayan durumu e, karşısında yeniliyorlar tabii. Bu noktada kimse evinden, sokağından, yerinden çıkmamalı. Onu belirttik. Kimse e, Kürdistan'ı terk etmemeli. Metropollere kimse kesinlikle gitmesin. E, diğer şeylere de çok yapmamak gerekiyor. Kendi yerinde, yurdunda kalmak, bu mücadelenin içinde kalmak kadar e, yurtsever, onurlu, e, özgürlükçü bir duruş ve e, tutum yoktur. Bunu herkes esas alsın. İşte yenilen, dikkat edelim, A K P oluyor.
Bu yüzden mi alelacele bahara kadar bir baş, başkanlık adı altında diktatörlük sistemi değiştirmek istiyor acaba?
Evet, evet. Şimdi ha, şimdi onu söyleyeyim. Burada önemli olan şu. Yani şimdiye kadar gerçekten de Fransız hükümetinin e, etkili bir biçimde üzerine gidememesi bu olayın ayrı bir e, durumu ifade ediyor. Suç ortaklığı burada var işte. Eğer bir suç ortaklığı aranacaksa burada suçlu belli de e, Tayyip Erdoğan ve A K P'nin kendisi. Bunun bir ortağı aranacaksa Fransa yönetiminin durumu bu konuda risk arz ediyor, tehlike ifade ediyor. Bu ne biçim bir durumdur? Bir katliam, iki sürgün, tehcir yani. Yerinden süreceksin, yurdundan. Örgütlü toplum yapısını dağıtacaksın, yok edeceksin. O da kat, katletmedir. Yani katletmek sadece fiziki katliam değil. Bireyi fiziki olarak katledersin, bu bir öldürmedir. Bir de e, toplumsal örgütlülüğünü dağıtırsın. E, e, o da bir öldürmedir. Bunu görmek lazım. Şimdi e, Bu noktada gerçekleri e, bazıları bulandırıyorlar, e, e, muğlaklaştıranlar var. Topluma e, yeterince zamanında biz belli ki aktaramamışız, anlatamamışız, az anlatmışız. Öz eleştiri veriyoruz. Ama ısrarla bu gelişmelerle birlikte belirtiyoruz. Yani katkı sunmalı herkes. E, katkı sunacak şeyler çoktur. Mesela hala bazıları diyor çocuklarımızı okula gönderelim. Ne okuludur? Bitmiştir artık. Senin okulun ne olduğu açığa çıktı. Gitmesinler öğrenciler okullara. Göndermesinler çocuklarını, o körpe beyinleri yıkanmasına, zehirlenmesine fırsat vermesinler. İşte soykırım uygulanıyor, açığa çıkmadı mı? Gitmesinler iş yere. Yani bu düzenden kopmak lazım. Son gelişmeler gösterdi. İşte dokuz Ocak direnişi, Paris'ten Amed'e, bütün kentlerde kadınların koyduğu irade zaferdir. Zaferin garantisidir. Müjdecisi A K P'nin yenildiğinin, öz yönetim direnişinin zafer kazandığının müjdecisi dokuz Ekim'de Kürt kadınlarının, halkın koyduğu büyük tutum olmuştur.
dokuz Ocak'ta.
Müjde verdiler yani. Bu çok önemli bir tutum, çok önemli bir ruh. Bu e, iradeyi, coşkuyu, ruhu her zaman direnişte e, hakim kılalım. E, bu önemli. Diğeri, gençlik direniyor. Geç, gerçekten de Kürt gençliği apocu gençlik olduğunu, devrimin gençliği olduğunu, e, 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 özgürlük e, ve ulusal diriliş devrimi içerisinde büyüyen, yetişen gençlik olduğunu gösterdi, kanıtladı. Bunu e, gerilla olarak direnişte zaten kanıtlamıştı. Serhildanlarda kanıtlamıştı. Şimdi öz savunma direnişinde de e, kahramanca yürüttüğü mücadeleyle kanıtladı. Şehitlerini bir kere daha saygıyla anıyorum ben.